Sevgili meslektaşım, malumunuz son dönemde hepimiz ofislerimizde danışman çalıştırıyoruz. En çok yaşanan sıkıntılardan biri ve şikayetlerden birini sizinle paylaşmak istiyorum. Bir kişiyi danışman olarak aldığınızda bu kişi sizin iş ortağınız olmuş olarak addediliyor. Yarın bu kişinin eğer bir icra dosyası ya da herhangi bir şekilde geçmişte kalan bir borcu var ise, bu borç tahsil edilememişse varlık fonlarına faktoring şirketleri bu tarz borçları satın alıp bu kişilerin üzerine hacize gidiyorlar. Doğal olarak da sizin yanınızda danışman olarak almış olduğunuz kişilerde eğer bu borçlar var ise bu şirketler ofisinize hacize geliyor. Siz bu borca itiraz da etseniz bir şekilde itirazınız kabul olmuyor. Çünkü sizinle beraber borç ilişkilendirildiği için haciz sizin ofisinize uygulanıyor. Yarın zor bir duruma düşmemek için lütfen bu konuda kişilerin ellerinden e-devlet üzerinden girip borcun olup olmadığıyla ilgili belgeyi istemenizi öneririm.